KADYANDA Antik Kenti'ne gitmeden önce Yeşilüzümlü Köyü'ne hoş geldiniz. Denizden yüksekliği yedi yüz metre olan köy sıcak yaz aylarında sahil şeridinden çok daha serin ve ferah çam ormanları havasına kavuşuyorsunuz. Yeşilüzümlü mantar ve orkide türleri bakımından çok zengin bir bölge. Yılın sekiz ayı bu bölgede çeşitli mantar türleri bulunuyor. Yeşilüzümlü köyünün eteklerinde olduğu Geryan Dağı'nda bir tepe üzerinde kurulu KADYANDA Antik Kenti'nin bağlı olduğu bu köyü sizlere göstermek istedim. Merhaba, bugün de KADYANDA Antik Kenti'ndeyim. Bu antik kent yükseklere kurulmuş bir antik kent. Yaklaşık dört yüz elli beş yüz metre, e, rakımı var.
Burası yaklaşık üç kilometrelik bir parkur. Bu kentin en büyük özelliği sarnıçlarla dolu olması. Birbirine geçmeli dört tane sarnıç var. Bu da bize burada su sorununun çok önemli olduğunu gösteriyor. Burada mabetleri görüyorsunuz. Buradaki antik kentte yeteri kadar yazılı kaynak olmadığı için bu mabetlerin kimlere ait olduğu bilinmiyor. Ama zamanla kazı çalışmalarında yazılı kaynaklara ulaşıldıkça bu bilgilere de ulaşabiliriz. Burası kentin merdivenleriymiş. Zamanla deprem, seller, yağmurlar buraların yıpranmasına neden olmuş. Likya döneminde de ahiret inançları varmış insanların. İnsanlar eşyalarıyla ve süsleriyle, silahlarıyla beraber gömülüyormuş. Bu mezar da e, onlardan bir tanesi.
Burası da Roma dönemine ait bir anıt mezar. Mezar mezar geziyoruz, bakalım başımıza neler gelecek. Buradan devam ediyoruz. Burası da mezarın yanında olduğuna göre toplu mezar olsa gerek. Şaka şaka. Ee, daha önce de bahsetmiştim size. Tabii ki burası sarnıç. Ee, burada su biriktiriyorlardı ve günlük ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Etrafta çok fazla sarnıç var. Bazıları yüzeyde görünmediği için patika yolunu takip etmeniz çok önemli. Çünkü bunlar çökme yapabiliyormuş. Ee, girerken bu uyarıyı yaptılar bize. Burada yine sarnıçları görüyoruz. Şehir boyunca bolca göreceğiz.
Bilmiyorum, burada da alışveriş meydanı diye yazmışlar ama burası daha çok harfiyat alanına benziyor. Yani yorumu size bırakıyorum. Soktun beni buralara, düşeceğim kuyulara, çukurlara. Lan ne biçim bir yere geldik? <laughs> Nereye getirdin sen bizi? Çocuğu. Neredeyiz? Şurada tehlike yazıyor, biz dibindeyiz ya.
Tamam tamam geç şuradan.
Geçeyim, nereden geçeyim ya?
Şuradan şuradan.
Ha olur, içi, içine doğru çökeyim, gireyim kuyulara, çukurlara. Artık orada adamlar demediler mi dikkat edin diye.
Tam uçamayacağına göre şuradan geçiver işte. Bak oradan yol var.
Sağ ol. Ya ben oraya güvenmiyorum, hiç senin aklına güvenmiyorum. Şu taraftan doğru ilerleyeceğim ben.
Güvendiğin yerden.
Burada da var. Herif. Ay. Ya ne kadar yüzeye çıkmamış bütün sarnıçları bana bulduracaksın galiba. Her taraf çukur dolu. Aman dikkat edin. Başınıza bir şey gelmesin. Burası da hamam. Burası onlar için bir eğlence yeriymiş. Tavla denilen bir oyun var. Günümüzdeki oyuna benziyor. Ee, onu oynuyorlarmış. Yıkanıyorlarmış. <laughs> Beni buradan kimse geçiremez. Her yer çukur. Başıma bir şey gelmesini istemiyorum.
Burası da koşu pisti. Koşu ve atletizmle uğraşıyorlarmış bu e, kentte. Burada hakemler falan oturuyormuş. Şurada da kapalı koridor varmış. Koşan kişiler buradan alttan geçip diğer taraftan çıkıyorlarmış. Burası da soyunma odası galiba. Burada koşuyor, terliyor. Şurada hamamda yıkanıyor. Burada da giyiniyor galiba. <laughs> Burası da tapınak. Hangi tanrıya yapıldığı belli olmayan bir tapınak çünkü yazılı kaynaklar yok. Helenistik dönemde ve Roma döneminde kullanılmış. Bu kentin insanları sabahları erken kalkıp öğlen saatlerine kadar çalışıyorlarmış. on ikiden sonra kendilerine zaman ayırıyorlarmış. Çünkü akşamları aydınlatma için bir çözüm bulamamışlar. Bu yüzden akşamları evlerine çekiliyorlarmış. Bunlar dış surlar. Dışarıdan gelecek saldırılara karşı korunmak için yapmışlar ve dış surlardan dışarıyı gözetlemek için mazgallar var.
Evet, gene delikler delikler. <laughs> Burası da oturma alanı olan dikdörtgen veya yarım daire biçimli açık girintisi olan Roma dönemine ait toplantı yeri. Sonunda tiyatroya geldik. Burası beş bin kişilik antik tiyatro. Yüzyıllara meydan okumuş bir antik tiyatro daha. Bu antik kent milattan önce üç binli yüzyıllara dayanıyor. Kandiyan isminin e, harflerinden dolayı, N D harflerinden dolayı. E, fakat bizim görebildiğimiz kalıntıların hepsi milattan önce beşinci yüzyıla ait. Buradaki antik kentlerin hepsinde, çoğunda e, manzaraya karşı yapılıyormuş tiyatrolar. E, sanata ve sanatçıya çok önem veriyorlarmış. Bu da onların daha gelişmiş bir millet olduğunu bize gösteriyor. Burası da elit kesim için ayrılmış localar. O zaman insanlar şimdiki gibi e, parasını ödeyip yerini ayırtıyormuş ve e, tiyatro olduğu zaman tiyatroyu izlemeye ve eğlenmeye geliyorlarmış buraya. Ve onların da işaretleri varmış, işaretler koyuyorlarmış kime ait olduğunun anlaşılması için.
Evet, okları takip ediyoruz. Burası kilitli duvar sistemi ile yapılmış sur duvarı. Bunlar Likya'nın karakteristik duvar örme sistemi.